Türkiye'de bazı iller bulunduğu bölgenin iklim özelliğini yansıtır arkadaşlar. Yani şöyle düşünün mesela. Antalya Akdeniz bölgesindedir. Akdeniz bölgesinin çoğunda, hepsi de olmamak kaydıyla çoğunda Akdeniz iklim vardır. Antalya'da da Akdeniz iklim vardır. İşte Trabzon Karadeniz bölgesindedir. Karadeniz'in kıyı kuşağında Karadeniz bölgesi deyince ilk akla tamamında görülmez ama ilk akla Karadeniz iklimi gelir. Trabzon'da da Karadeniz iklimi vardır. Bak bu iller bağlı bulunduğu bölgenin iklim özelliğini yansıtıyor. Ama bazı illerimiz var ki kendi bölgesinden farklı iklim özelliğine sahipler. Şöyle hemen bakalım. Ankara nerede? İç Anadolu'da. İç Anadolu'da hangi iklim var? Karasal, step, bozkır iklimi. Ankara'da da karasal, step, bozkır iklimi. Kendi bölgesine uyuyor. Aydın, Ege'de. Kıyı Ege'de hangi iklim var? Akdeniz iklimi var. İç Ege, Kütahya, Afyon, Uşak, karasal ama kıyı Ege'de Akdeniz iklimi var. Manisa'da, İzmir'de, Aydın'da, Muğla'da, hatta Denizli'de, değil mi? Aydın'da da Akdeniz iklimi var. Kendi bölgesine uyuyor. Erzincan nerede? Doğu Anadolu'da. Doğu Anadolu'nun sadece Erzurum, Kars, Ardahan'da sert karasal iklim var. Geri kalanda normal karasal iklim var. Erzincan'da da karasal iklim var. Kendi bölgesine uyuyor. Trabzon nerede? Karadeniz bölgesinde. Karadeniz'de en yaygın iklim Karadeniz iklimi. İç kesimlerinde karasal iklim var. Trabzon'da da Karadeniz iklim var. Uyuyor. Ama Isparta nerede? Akdeniz bölgesinde. Fakat Akdeniz bölgesinde Akdeniz iklimi aklımıza gelirken Isparta bu dağların arka tarafında olduğu için Isparta ile Burdur'da hangi iklim var? Göller yöresinde dağlar kıyıya paralel olduğu için Antalya'dan iklim içeri giremiyordu, Akdeniz iklimi. Buralarda ne var arkadaşlar? Karasal iklim var. Kendi bölgesinden farklı bir iklim, kendi bölgesinin tersi özelliklerine bir iklim özelliği görülüyor. O yüzden yanıtımız A şıkkı oluyor.